Evet, yavaş yavaş yayınımızın sonuna da geliyoruz ama ben son kez şunu sormak istiyorum abi. Burada her transfer olmadan, hatta teknik direktör gelmeden hep böyle bir senin dediğin böyle bir durum var deyip de daha sonrasında bu durum gerçekleşmişti. Şu anda senin bildiğin, olmasını yakın zamanda beklediğin isim var mı? Ya da işte mevki olarak kulüple görüşüp de şu an bu olay olabilir dediğin bir gelişme var mı?
Yani benim tek bildiğim kararsız kalındı.
Hı hı.
İyi oyuncular maliyetli oluyor. Şey bekleyelim dediler. Transfer Avrupa'ya kapanırsa oyuncular yarı yarıya düşüyor dediler.
Fırsat.
O da oldu. Carvalho mesela %100'e yakın düştü. Yani 3,5 milyon eurodan 1,5 milyon euroya kadar indirdiler.
Hı hı.
Yani ortada kalıyor. Oynayacağı bir yere ihtiyaç var. O yüzden bir süreç var, çalışma var. Ama dediğim gibi transfer yapıp yapmama konusunda ya da görüştüklerinin iyiliği ya da yeterliliği konusunda yani bunu yapalım yapmayalım.
Hı hı.
İlla ki alıp getirebilecekleri oyuncuların olduğunu düşünüyorum. Bunların başında da Carvalho var. O rakamlar önce 3,5 milyon euroları duyunca hoca da gerek yok demişti ama hoca daha sonraki görüşmelerde oyuncu 1,5'a düşünce alabilirsiniz demişti.
Hı hı.
Yani yaşandıkları süreçler mahkeme süreci ne kadar etkiler onu bilmiyorum. Ama <clears throat> şunu söylemek lazım. Beşiktaş'ın bundan daha fazlasına ihtiyaç var. Yani ben tabii Beşiktaş'ın iletişimcileri var, yöneticileri var.
<unintelligible>
Bu işi bizden çok daha iyi bilen arkadaşlar da var. Ama benim gördüğüm şu. Taraftara doğru mesaj verin. Fikir değiştirdiyseniz transfer politikası işte yok yani taraftara vaat ettikleriniz şu anda boşluğa düştü. Eğer bir iki gün içerisinde getirmezseniz bu taraftar kendisini kandırılmış hisseder.
Evet.
Kandırılmış hissetmemek istiyorsanız, taraftarın bu duyguyu yaşamasını istemiyorsanız bir ay evvel transfer sezonu kapanmadan hatta yani geciktiniz oldu ya karar verdiniz bugünkü yönetimde transfer yapmayacağız dediniz. Ya da işte bir oyuncuyla kapatacağız dediniz. Çok maliyetli transferler yapmayacağız. Bunun gerekçesi bu. Bunun gerekçelerini açıklamanız lazım kamuoyuna çıkıp. Evet yani işte hoca bunu istemedi değil. Hoca iyi transfer verirseniz hoca iyi transfer alır. Hiçbir hoca transfere hayır demez ama hocanın da sizi zorlamıyor olması taraftarın da yarın zorlamayacağı anlamına gelmez. O yüzden benim şahsi görüşüm verdiğiniz sözlerin altını doldurmanız lazım. Ben bunu söylerim, bunu bilirim. Eğer o sözleri illa büyük yıldızlar olsun, Paris Saint-Germain'den, Chelsea'den oyuncular olmasın diyorsanız olabilir.
Hı hı.
Daha makul, maliyetli ama potansiyeli olan oyuncuları da alıp çıkartıp getirebilirsiniz. Var, piyasada da var. Ama görüştükleri isimlerin başka takımlara gidiyor olması, yani ben de Messi ile görüşebilirim mesela Beşiktaş için.
Hı hı.
Yani ya da başka bir yıldız isimle görüşebilirim. Görüşürsünüz. Olumsuz sonuçlanır sonuçta. Yani daha fazla para veren alır illaki. Yani neye talip olduğunuz, Matic olsun, neye talip olmadığınız değil. Bu bir algoritma. Bunun içerisinde farklı faktörler var. Bir oyuncuyu isteyen 4-5 kulüp var. 5 kulüp, 6 kulüp var. Oyuncular da kendi çıkarlarına en uygun olanı tercih ediyorlar. Sizin iyi oyunculara talip olmanız sizin onları alacağınız anlamına gelmiyor. Ya da sizin onlara talip olmamanız sizi vizyonsuz yapmıyor.
Hı hı.
Başka bir hikaye. Ama ne yapıldığını, ne yapmak istediğinizi, buradaki benim eleştirim şu. Ne yapmak istiyorsunuz? Yani sezon başında çizdiğiniz transferle ilgili politika açıklamalarınızdan sonra, transfer sezonu başladıktan sonraki yaptıklarınız çelişiyor. Bu değişikliğin nedeni parasızlık mı? Yapamadığınız için mi? İyi oyuncu bulamadığınız için mi? Oyuncular gelmediği için mi? Yoksa sizin tercihiniz mi? Böyle mi? Yani bunun kamuoyuna anlatılmadı. Ben bilmiyorum mesela. Yani evet, bugün Hüseyin Yücel'in açıklamalarından, ikinci başkan Hüseyin Yücel'in açıklamalarından bunu gördüm. Yani işte 80'ler, 90'lar, altyapı, öz kaynak. Yani bu söylemler sezon her zaman öz kaynak Beşiktaş'ta vardır. Ama transfer döneminin söylemleri bunlar değil arkadaşlar. Şey döneminin, yani seçim öncesi dönemin söylemleri bunlar değil. Yeni bir söylem geliştirdiyseniz onları da açıklayın ki seçim şeyden önce olsun bu. Transfer bitmeden önce olsun ki hala bak izleyiciler bizi izliyorlar. Kaç kişi var şu anda?
500.
500 insan bizi izliyor. Yani izleyecek olanlar olacak. Yani bir umutla bekliyorlar. Güzel bir transfer haberi bekliyorlar. Ne oldu arkadaşlar?
Evet.
500 tane isim yazdılar. 20 tane isimle görüşülüyor falan. Bunlar taraftar umutlandırmadı mı yani? <coughs> Umutlandırdı, pardon.
Peki, o zaman çok teşekkür ederiz. Yine yeni bir gelişme olduğunda.
Arkadaşlar bugün yarın bekleyelim.
Evet.
Yönetim bir karar verecek. Carvalho başta olmak üzere Carvalho. Belki bir iki isim alabilirler. Ama tereddüt ediyor olmaları yeni bir bilgi. Yani bugün kendi aralarında yapalım mı, yapmayalım mı, olsun mu, olmasın mı? Bu kararsızlık var.
Hı hı.
Bu da hoş bir görüntü değil. Çıktığınız yolla şu anda geldiğiniz arasında fark var ve bunun da Beşiktaş Kulübü'nde taraftarlarla, camiayla paylaşmak, doğru bir şekilde anlatmak en doğrusu. Camia tatmin olur, olmaz, mutlu olur, olmaz ama ekonomik gerekçelere dayalı bir takım sıkıntılar varsa ya da oyuncuların gelmemesiyle ilgili bir takım sıkıntılar varsa, işte Türkiye'ye gelmek istemiyor, işte şey yapmak istemiyor vesaire diyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii Fenerbahçe orada transfer yapıyor. Galatasaray transfer yapıyor. Her takım kendine göre transferler yapıyor. Siz Bu interlantınızı, bu çevrenizi buraya döndüremezseniz de büyük sıkıntı yaşarsınız. Bizim bakış açımız hep genelde pozitif olmuştur. Yeni yönetimlere karşı da hep böyle saygıyla bakarım. Hangi yönetim gelirse gelsin. Hep yapıcı davranırım. Sakin davranırım ama görüyorum ki ya yanlış strateji uyguladılar ya pahalı oyuncuların olmayacak duaya amin demek diye bir şey vardır. Ya olmayacak oyuncuların peşine gittiler ya da ekonomik gücünüz olmadığı için de olacak oyunculara bitiremediniz.
Hı hı.
Yani bu şey değil, yani diğer yönetim işte bu kadar önceki yönetim paraları saçtı. Evet, saçmış olabilir, yanlış transferler olmuş, panik transferler yapmış olabilir ama 2 ayda iyi bir yönetimin 2 ay geçen bir süreç içerisinde vaktinizde vardı. En azından 2 tane iyi transfer, panik olmayan 2 tane transfer, 3 tane transfer yapabileceğinizi düşünüyorum. O kalitede olduğunuza inanıyorum. Ama yapmıyorsanız, yapamıyorsanız da bunu doğru bir şekilde camiaya, taraftarınıza, sizi sevenlere, hatta destek veren bugün kongre üyelerine bile anlatmak zorundasınız.
Hı hı.
Çünkü birçok dostumuz beni çeviriyor. Ben Hasan Arat'ı destekledim. Ne yapıyorlar, ne oluyor falan diye söyleyenler var. Onlar da merak ediyorlar. Yani 21 sandıkta Hasan Arat'a oy verenler, 21 sandıkta lider çıkartanlar, onun çok iyi şeyler yapacağını düşünen, iyi takımı toparlayacağını, kulübü toparlayacağını düşünen kongre üyeleri de bugün transfer olup olmayacağını, takımın ne olacağını merak ediyor.